Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bitenler videosu çekiyoruz birlikte. E, biten ürünlerimi şöyle bir göstereyim size önden. Böyle bir kutu ürünüm var bitirdiğim. Bunların arasında makyaj temizleme suları, cilt bakım, saç bakımı artık karışık. Hepsini teker teker inceleyeceğiz. Ama bu kutunun içerisinde en fazla bitirdiğim ürün benim makyaj temizleme suyu olmuş. O yüzden ilk olarak makyaj temizleme sularından başlamak istiyorum. Çünkü her marka var içinde. Şu anda gördüğüm aralarından şu dört tane makyaj temizleme suyunu bitirmişim. Şimdi hepsinden teker teker bahsedeceğim ama yani insan da bu kadar çok makyaj temizleme suyu kullanır mı? Bu arada kamerayı biraz e, tersine çevirdim. Ben kamera sağ köşede kullanıyordum. Bu sefer sol köşeye aldım. Böyle daha iyi oldu gibime geliyor ama beğendiyseniz eğer kameranın bu açısını yorumlarda belirtirseniz hani bu şekilde devam ederim. Neyse, konumuza dönelim. Bu kadar makyaj temizleme suyu bitirmişim. Şu anda hali hazırda kullandığım bir tane daha makyaj temizleme suyum var tabii ki. Onu bu videoya dahil etmedim doğal olarak bitmediği için. Nivea'nın ürünlerini seviyorum. Hiçbir şekilde cildimi tahriş etmiyor. Hırpalamadan gayet güzel bir şekilde makyajımı çıkartan bir ürün. Nivea'nın bu makyaj temizleme sularını seviyorum. Ama işte bunlar gün içerisinde fazla fiyat artışına uğradığı için ben de otomatikman bütçeme göre ürünlere yöneliyorum. O yüzden bir sürü burada makyaj temizleme suyu olmuş gördüğünüz gibi. Ama Nivea'nın bu ürünlerini indirimde gördükçe aldığım bir ürün. Gayet memnunum. İsterseniz bu ürüne bakabilirsiniz. Bir sonraki makyaj temizleme suyuma geçiyorum. Bu Neutrogena'nın, bu da aynı şekilde Nivea gibi tahriş etmeyen, güzel çıkartan bir ürün. Bunun aynı zamanda kokusu güzeldi. Evet, bunun da birazcık hafif bir parfüm kokusu var ama bunun kokusunu ben beğeniyorum. Nivea'nın da e, genelde kokusuz oluyor ürünleri ama bu güllü, evet, bu da biraz parfümlü bir ürün. Bu iki ürün de içerisinde biraz koku barındıran ürünler. Ama ikisinin de ben performansını yaklaşık olarak aynı buluyorum. Hani bunu alamazsam bunu alırım, bunu alamazsam bunu alırım gibi bir durum var ikisinin arasında. Performansları güzel. Ben severek kullandığım iki ürün kendisi. Uygun fiyatlı kategorisinde de iki tane şöyle bir makyaj temizleme suyum var. İkisinin de performansı yaklaşık olarak aynı bana kalırsa. Be Beauty birazcık daha benim göz çevremi tahriş eden bir ürün oldu açıkçası. Ee, bir de parfümlü olduğu için biraz keskin buldum kendisini. Ama yine de kullanılabilecek bir ürün. Göz çevreme getirmediğim sürece yani o şekilde zaten kullandım, bitirdim. Gördüğünüz gibi az bir ürün kaldı. Watsons'ın ki de gayet güzeldi, temizlemesi de güzeldi. Hani herhangi bir tahriş sorunu bunda yaşamadım. Ama içerisinde şöyle şu kadar bir ürün unutmuşum. O da zamanla tabii parçacıklanma olmuş içerisinde. Kullanım ömrüne üzerine baktığım zaman altı ay diyor aslında. Ürünün bozulmaması lazım ama kendi kendine böyle bir parçacıklanma olmuş.
O yüzden bunu da kullanımını burada kestim bıraktım. Bunu da artık kullanmayacağım. Uygun fiyatta denk geldiği zaman e, ikisi de bence alınabilecek bir ürün. Şimdi benim severek kullandığım toniklerin arasında bir de bu var aslına bakarsanız. Bu çok güzel bir cilt temizliği yapıyor. Yani böyle nasıl diyeyim, yüzümü deterjanla yıkamış gibi hissediyorum ama onun o temizleme olayı benim çok hoşuma gidiyor. Ben çok beğeniyorum açıkçası. O yüzden ara ara aldığım toniklerin arasında bu Neutrogena da giriyor. Tabii ki göz çevreme kesinlikle getirmeden cildimin problemli yerlerine, siyah noktalarıma uyguluyorum ben bu toniği. Onun da temizlemesinden gayet memnunum açıkçası. Tonik sayılabilecek başka bir ürünüm daha var. Şöyle yine bir Beauty'den bir gül suyu almıştım. Bu üründe hiçbir bozulma olmadı. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu çok uzun süredir bende var. Ama artık kullanmayı düşünmüyorum. O yüzden bitenler videosuna dahil ettim. Bunun kokusu güzel aslında. Ama böyle çok bana gül suyu hissiyatı vermediği için çok fazla hoşlanmadım. O yüzden bu ürünü de kullanmadım. Yani aldığımdan beri bu kadar ürün kullanmışım. Bunu da zorla kullandım yani. Normalde ben gül suyunu çok severim. Yüzümü e, gül suyuyla silen bir insanım. Tonik olmadığı zamanlarda gül suyunu tercih ediyorum. Ama bundan çok e, verim alamadım açıkçası. Böyle bir gül suyunu sürdüğünüz zaman o cildi nemlendirmesi falan, o verdiği hoş koku benim e, hoşuma giden detaylar arasında. Ama maalesef buna pek uyumlanamadım. O yüzden e, kullanmayacağım artık. Bu videoda şampuan falan yok. Onları direkt kullanıp atmışım. Hiçbir bir tane bile şampuan gelmemiş bu videoya. Zaten daha önceki bir tane videomda da gösterdiğim ürünlerden farklı bir şey yok kullandığım şampuanlar arasında. Şimdi artık şampuanda farklı bir markaya geçtiğim için bir sonraki bitenler videomda onu da sizlerle paylaşacağım. Ama ondan öncesi e, duş jeli kısmına geleceğim. Duş jeli olarak ben bu Dalin'in e, bu nesiydi bu? Şampuanı mı? Artık duş jeli olarak Dalin'in şampuanlarını kullanmaya başladım. <laughs> Böyle bir durum var. Çünkü hem milim olarak büyükler hem temizlemesi çok güzel ve sonrasında herhangi bir alerjik kaşıntı, bir problem yaşamadığım için artık Dalin'i <laughs> kullanıyorum özetle. Yani farklı markaları tabii yine ara ara alırım diye düşünüyorum. Ama Dalin'den çok memnun kaldığım için yine Dalin'den aldım. Şu anda hali hazırda kullandığım yine Dalin'in bir bebek şampuanı var. Ama bu sefer farklı bir versiyonunu kullanıyorum. Bu klasik versiyonu. Yani bunu çok beğendim. Bu üründe beni tek rahatsız eden şey açıkçası kokusu. O pudra kokusu beni mahvetti. Yani bitirene kadar birazcık da büyük bir ürün zaten, ekonomik de boyu. Bitirene kadar o kokusu beni mahvetti ama yapacak hiçbir şeyim yok. Pudra kokusundan çok fazla hoşlanan birisi değilim.
Ama yine de e, kullandık, aldık, çöpe mi atalım? Tabii ki de atmadım. Temizleme, nemlendirme olarak çok beğendiğim bir ürün. Aynı zamanda bende alerjik bir reaksiyona da sebebiyet vermediği için artık duş jeli olarak kullanacağım ürünlerin arasında bu yerini almış bulunmakta. Şöyle Benri'nin bir tane vücut losyonu var. Bu ballı olan. Bunun kokusu çok güzel, çok tatlı bir kokusu var. Ben kokusunu çok beğenerek kullanıyorum. Bu zaten bitti. Şimdi ben bunu yedekledim. Yenisini aldım. Gayet güzel ve başarılı bir vücut losyonu olmuş. Biraz böyle sulu formda olan vücut losyonlarını ben daha çok seviyorum. Cildim açısından emilimi daha kolay oluyor benim için. Yoğun formda olanlar birazcık e, beni sıkıyor açıkçası. Pek hoşlanmıyorum yoğun formda olan kremlerden. O yüzden bu bitti. Bundan bir tane daha aldım. Şu anda onu kullanıyorum. Bioblas'ın şöyle bir sıvı saç kremini almıştım ben, kullandım. Bu bir ara TikTok'ta viral oldu. Hatta kokusu Black Opium'a falan benziyor diye bir söylenti ortaya çıktı. Ben de karşılaştırdım ikisinin kokusunu. Gerçekten Black Opium'a çok fazla benzettim kokusunu. Yani söyleyen kız haklıymış, doğru söylemiş. İnanılmaz derecede koku olarak Black Opium'a benziyor. Kokusu bir yana ben ürünün saçıma olan etkisini de çok beğendim. Saçımı yumuşatması, kolay tarama sağlaması ayrıca benim hoşuma giden ürünlerden. E, ara ara alabileceğim bir ürün kendisi. Bu ürüne de bence bakabilirsiniz. Şimdi esas geliyorum. İşte bunlar. Normalde hiç almadığım bir ürünü hadi dedim bir çılgınlık yapıp alıp deneyeyim dedim. Onlar da bunlar. Yani sonucu bu oldu. Ben bir tanesini denemek için aldım sadece. Hangisiydi ilk aldığım hatırlamıyorum. Şu ikisinden almıştık biz ablamla birlikte. Sonra biz onları bölüştük. Bakalım güzelse hani farklı farklı deneyelim. Hani sonrasında alırız kafası. E sonrasını zaten görüyorsunuz. Aldım kaç tane aldım. Denk geldikçe almaya başladım. Ala ala <laughs> devam ediyorum. Bu ürünlerin performansını çok fazla beğendim. Bunlar küçük küçük saç vitaminleri kapsül olarak satılıyorlar zaten böyle e, resmi de yok üstünde göstereyim. Neyse böyle küçük küçük saç vitaminleri, saç yağı gibi yapmışlar. Zaten onları patlatıp saçınıza aslında kuruyken ya da kurumaya yakınken uyguluyorsunuz. Ama ben saçlarım ıslakken uygulamaya başladım. Yani o şekilde bana daha pratik geliyor. Daha güzel yayılıyor gibi geliyor benim saçıma. O yüzden saçlarım ıslakken kullanmayı tercih ediyorum. Ama yani üçünün de ben performansını çok fazla beğendim açıkçası. O yüzden almaya da devam edeceğim gibi gözüküyor bu ürünlerden. Ben ilk olarak bunu kullanmıştım. Bundan gayet memnun kalmıştım. Ama daha sonrasında kullandıkça şu pembe olanını daha çok sevdim açıkçası. Bunun kıvamı diğerlerine göre biraz daha yoğun. Mesela bunun kokusu diğerlerine göre daha mandalina gibiydi. Bu daha böyle çiçeksi bir koku. Bu daha e, limon aromalı gibi kokuyor. Böyle bir narenciye kokusu falan vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. En çok bunu beğendim bu içlerinde. Zaten indirim zamanları bunlar oldukça uygun fiyata düşüyor. Bence e, gratislerde falan satılıyor zaten. Gratisten aldım ben bunların hepsini.
Denemediyseniz eğer şu kapsüllerden bir alın deneyin. Bence ben kesinlikle tavsiye ediyorum bunları. Çünkü kullandığım en güzel saç yağları bunlar oldu bu zamana kadar. Şimdi iki tane Quality Life'dan şöyle bir saç bakım ürünüm var. Bu saç dökülmelerine karşı aldığım bir serumdu. Açıkçası bu üründen çok fazla memnun kalmadım. Su gibi bir yapısı vardı ve e, faydası oldu mu olmadı mı hiçbir şey anlamadan bitti ürün, yani öyle söyleyeyim. Ama diğer şu aldığım saç uzatma serumuydu. Bu ürünün yapısını gerçekten çok beğendim. Saç diplerime duştan sonra uyguladım ve saçlarımda artış gördüm. Yani şuralarımda benim e, saçlarda boşluk vardı. Onları falan doldurdu. O yüzden saç uzamasına da faydası olduğunu düşünüyorum. Bunda etki aldım ama şu üründe maalesef bir etki alamadım. O yüzden önerebileceğim ürün bu diyebilirim. İki tane deodorantım var. Bir tanesi Emotion'dan, diğeri de Isana'dan bir deodorant almıştım. Bence ikisinin de performansı aynı. Ben arasında hiçbir farkı hissetmedim. Isana'nın kokusunu daha çok beğendim Emotion'a göre. Tabii bunlarda da koku çeşitliliği oldukça fazla. Bunlara da bakabilirsiniz. Ama bu Isana'yı ilk defa kullandım. E, kokusunu da çok beğendim. Performans olarak da yeterli buldum açıkçası. Çok da abartmaya gerek yok zaten. Bir deodoranttan en fazla ne bekleyebiliriz? Yani eğer indirimde ikisini de görürseniz ikisi de alınabilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bu iki ürüne de bakabilirsiniz. Mix Up markasından böyle bir peeling almıştım ben. Benim aldığım bu kolajen peelingi. Ben bunu daha öncesinde farklı versiyonlarını da aldım. Mentollü olan, bu kolajenli olan, bir de sülfür olanını aldım. Şimdi e, sülfür olanını kullanıyorum. Bu benim bittikçe aldığım ürünlerin arasında performansını da gayet başarılı bulduğum ürünler. E, koku olarak bu birazcık kolajenli olan oyun hamuru gibi kokuyor. Yani direktmen oyun hamuru kokusu var içerisinde. Bence sadece aralarında koku farkı var. Etki olarak hepsinin verdiği etki bence aynı gibi. Ben arasında çok bir fark göremedim koku farkı dışında. Ama sürekli olarak farklı kokularda almak daha iyi geliyor bana açıkçası. Eğer böyle bir peeling kullanıyorsanız bence bunlara bakabilirsiniz ya da kullanmıyorsanız ben ara ara kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü e, bu tırnak etlerin gerçekten ihtiyacı oluyor böyle şeylere. Kullanmanın faydası olduğunu düşünüyorum açıkçası. Seda Altın'ın bu The Touch markasından bir selülit kremi almıştım ama ben bunu açtım, maalesef hiç kullanmadım. Yani kullanacak bir fırsatım olmadı. Zaten o da beklediği yerde iyice böyle bir bütünleşmiş, jöleleşmiş. Dökmek de istemiyorum ama görünüyordur inşallah diyeyim. Böyle bir bütün bir jöle haline gelmiş. Böyle dolapta beş gün kalmış puding gibi <laughs> duruyor.
O yüzden e, bunu kullanmayı düşünmüyorum. Bu da benim için bitenler kategorisinde. Ama e, selülit kreminden bir yakma, yakıcı etki istiyoruz ya biz normal şartlarda. Aha işte bundan o etkiyi aldım yani. Gayet güzel yakıyor. Yakma açısından bir sıkıntısı yok. Ama işte kullanma açısından ben ürünü pek kullanmadığım için o yüzden diyecek pek fazla bir şeyim yok ürünle alakalı. Sona iki tane ürünüm kaldı. Bir tane şöyle bir parfümüm var. Bir tane de Morphos'un bir saç köpüğü var. Önce şundan bahsedeceğim. Parfümden sonra bahsedeceğim. Bu benim gelmiş geçmiş kullandığım en güzel saç köpüğü. Benim normalde saçlarım kıvırcık olduğu için bütün yaz bu ürünü kullandım. Ama bu üründen çok fazla memnun kaldım. O yüzden stokta hiç yok. Gerçekten bu ürünü ben stokta hiç görmedim. Olduğu zaman da gerçekten fiyatı çok yüksek. Ama e, performansı, bu ürünün işte kokusu falan çok başarılı bulduğum bir saç köpüğü oldu. Ay bastım. Haps dedi. Performans olarak ve kokusu gerçekten çok başarılı bir saç köpüğü olduğunu düşünüyorum. Saçı tutuşu çok güzel. Bir de bazı saç köpüklerine böyle saçınıza sürdüğünüz zaman jöle gibi böyle bir sertlik olur. Bunda hiçbir şekilde yaşamadım o sertliği. Gerçekten yapısını çok beğendim. Denk gelirsem inşallah indirimde ilk alacağım ürünlerden bir tanesi bu saç köpüğü olacak. Son olarak Avon'dan şöyle bir parfüm bitirdim. Avon'un Lak parfümü bu. Şekerli tatlı bir kokusu var. Bu üründen tekrar alır mıyım? Birazcık arası geçsin. Unutursam kokusunu <laughs> tekrar alırım. Ama çok fazla parfüm çeşitliliği var piyasada gerçekten. Farklı parfümler deneyimlemek istiyorum açıkçası. O yüzden e, bu üründen tekrar almayı düşünmüyorum. Ama kokusu gerçekten e, böyle tatlı, hoş bir kokusu var. Eğer şekerli kokuları seviyorsanız bu ürüne bakabilirsiniz. Yani severek kullandığım bir üründü. Farklı kokular deneyimlemek istediğim için tekrar almayı düşünmüyorum. Ama böyle şekerli tatlı kokuları seviyorsanız Avon'un bu lak parfümüne bence bir bakabilirsiniz. Evet, biten ürünlerim bitmiş bulunmaktadır. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Instagram'a da beklerim, TikTok'a da beklerim. Orada da güzel içerikler paylaşmaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.